Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar. Narkoz'un oğlu Junior Narkoz şu an burada arkadaşlar. Aşağıda babasının yerinde. Narkoz'u çok özlüyoruz. Narkoz'un yerini tabii ki kimse tutmaz. Narkoz ayrı bir candı bizim için. Benim ilk köpeklerimdendi biliyorsunuz. Eskiden beri takip eden arkadaşlar iyi bilir. Narkoz e, burada uzun yıllar tabii yaşayamadı. Ama bizde çok güzel anıları oldu. Çok güzel videoları oldu. Yani e, bir köpek yaşının yılı, yani yaşam yılı yaklaşık işte on iki, on beş, on. Ondan fazla oluyor genelde. Ama işte bazen e, çok yiyen çabuk ölür diyenler de oluyor. Gerçekten bizim köpeğimiz aslında bize göre sağlıklıydı. Biz öyle düşünüyorduk. Belki de işte kalp sorunları vardı veya başka bir şey ama görünüş olarak sapasağlam bir köpekti. İşte zamansız gitti ama üzüldük tabii ki. Ama şöyle de bir şey var arkadaşlar. Çok güzel anlar yaşadık. Dolu dolu. Ne can çekiştiğini gördük, ne işte hastalığını, ne veterinerini. Allah'a şükürler olsun. Sağlıklı bir şekilde yaşayıp en son ölürken de güzel bir şekilde uyuyarak aramızdan ayrıldı. Ama İstanbul, Türk, yani Türkiye'de hemen hemen işte Kocaeli, İstanbul, Sakarya, şey, e, Rize, Of, Trabzon, Erzurum, böyle e, şimdi aklıma da gelmiyor tam olarak ama belli belli yerlerde Narkoz'un evlatları var biliyorsunuz. Benim yakınımda olanlar da var. Şimdi Junior Narkoz babasının e, en çok benzeyen çocuklarından biri Junior Narkoz. Gerçekten e, babasına çok benziyor vücut olarak ama e, şöyle bir şey var. Babasından biraz daha agresif bir köpeğe benziyor. Şimdi onu çıkaracağım. Emircan da yok burada. Bana bıraktı. Onların işte bayram iznindeler şu anda. Akrabaları falan var. Onları görmeye gittiler. Köpeğini de bana bıraktı. E, Koko da burada. Koko ile beraber aşağıda babasının yerindeler. Şimdi çıkaracağım onları. İlk defa Junior Narkoz'da yalnız kaldık. Ee, bir çıkarayım, bir seveyim onu. Emircan yokken. Bakalım. Normalde e, bazen havasında olmadığı zaman saldırabiliyor. Şimdi bakalım öyle bir pozisyona girecek mi? Girmez herhalde inşallah. Ama onu narkoz gibi gördüğüm için e, nar ben de ona artık çekinmem yani. Dalmaz yani. Dalarsa da ben üstüne giderim. Ama artık onu bir narkoz gibi görüyorum. Narkozun Yokluğunu onunla şey yapıyorum. Onunla çıkaracağım. Zaten e, zamanı gelince Boçi ile de çiftleştireceğiz onu. Yavrularını alacağız. Herhalde önümüzdeki zaman diliminde Boçi de kızana girer. Şşt! Pars! Şimdi Junior Narkoz'u çıkaracağız arkadaşlar. Meydanda bir dolaşmasını, bir oynamasını sağlayacağız. Şşt! Küçük küçük. Paris. Bırakın. Gel. Şimdi şeyi çıkartalım. Junior Narkoz'u çıkartalım. Burayı da biraz sakinleştirdim. Ee, köpek bırakmadım burada. Yukarıda bir şey vardı artık. O e, Lady Boçi, onlar bir hücum ettiler yukarı doğru. Dışarıda değiller. Ama birazdan Junior Narkoz çıkınca onlar da hemen kapıya gelir. Bak orada yoklar şu anda. Ama birazdan kapıya gelirler. Çünkü çıkaracağım Junior Narkoz'u. Ee, şu şeyi de alayım yanıma. Koko. Hani kızım benim? Hani Narkoz gel bakalım. Narkoz gel oğlum. Nakko, Nakko bu, Nakko. Nakko. Hayır. Korsan sen sor. Evet. Pars Reis hasmını gördüm. Pars Reis. Nakko işe mi oralara? Nakko. Hayır. Ya Koko. Hani kızım benim? Maşallah. Arkadaşlar Junior Narkoz narkozun kalıbından az bir şey daha, çok az bir şey. Daha e, böyle zayıf diyelim. Çok fazla Erzurum'da daha da çok şişti. Ama bizim narkozdan böyle daha fit bir vücudu var. Daha böyle e, daha fit olmuş çünkü bak görüyorsunuz narkozda daha böyle battaniye daha fazla sallanıyordu. Junior Narkoz daha fit bir vücuda sahip. Narkozla benzetmediğim birkaç tane tarafı var. Bir tanesi de yani belirgin olan sesi arkadaşlar. Sesi biraz anneye benziyor yani. Narkoz gibi. Narkozun bir gıcık sesi var. Onun gibi o yemek isteme sesi gibi e, şey değil. Annenin sesi. Anne boçi var. Ölen anne boçi. O çok güzel havlıyordu böyle. Hiç rahatsız etmiyordu. Narkozun sesi de ona benziyor. Şimdi narkozu yakından seveceğim.
Gel bakayım. Gel buraya, buraya, buraya. Oo, Koko. Hani kızım gel otur bakayım. Koko. Aferin kızım benim. Koko. Ha buna bak, aynı süpürge. Hep bizim narkoz gibi. Narkoz. Gel. İşeme ya. İşeme gel gel. Gel bakayım. İşeme oraları. Evet. Escobar'ı da aşağı aldım ki arkadaşlar. Escobar videoyu e, sabote ediyor. O yüzden Escobar'ı aşağıya aldım. Narkozu burada rahat rahat sevelim diye, yoksa mahvedecekti burayı. Narkoz gel oğlum. Hadi Narkoz. Gel oğlum. Buraya gel. Ya Koko bir dur Koko. Koko dur. Evet Narkoz. Gel gel. Narkoz gel. Aynı bak. Gel gel. Narkoz gel. Koko. Koko bırakmıyor ki. Koko'ya bak, bayağı büyüdü ha. Bella'dan büyük ya. Lan yaşını almadı da bunlar değil mi? Vay anasını ya. Bella'dan çıkan yavruyu görüyor musunuz yani? Bak Bella geldi, anne geldi. Ay. Mamol geldi. Tamam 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 bırak bırak bırak. Koko da insan değilmiş ya. Ne ya? Koko! Lan ne oldu lan? Koko hiç masum değil ya. Baksana şuna. Ama köpek Erzurum'da kendine geldi arkadaşlar. Gerçekten ilk geldiği zamanlarki haliyle şimdiki arasında çok fark var. Şimdi ee, kızım sen ne şey yapıyorsun? Bak Koko'nun ee, bu kahverengi kane korsalar var ya. Evet. Gel bakalım. Bella gel Bella. Neydi? Ay. Bella geliyor. Bella gel.
Boçi, Boçi, Bella ilk Bella gelsin. Bella gel, Bella gel. Hadi, hadi Bella. Hadi gel, Bella gel, Bella gel. Gel hadi gel. İlk Bella gelsin. Hayır. Bak kavga etmek yok ha Bella. Hadi gel bak, hadi. Bella'dan biraz. Sen mi geldin? Geldim diyor, kör müsün? Oo, sen mi geldin gene? Ha. Üvey annelik yapma lan Bella. Bella üvey annelik yapma. Venü hayır. Venüs de dışarıda. İşeme. Boçi'yi de alalım. Boçi gel. Hadi. Boçi gel, Boçi gel. Gel bizimle gel. Durun, durun. Buraya gitme. Hayır. Hayır Bella. Sen karışma Bella. Bak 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 bak. Kardeşini savunuyor, görüyor musun? Narkoz beni kurtar bunlardan. Koko bari sen yapma. Koko hayır. Gel narkoz gel, narkoz gel. Ee, yani normalde kızların yakın arkadaşlar ama bu narkoza çok şey yapmıyor tabii. Narkozun küçük olduğunu anlıyor herhalde. Pars'ta bakıyor oradan reis. İş edin her tarafı be. Baba. Bella da var ya, Pars'ta ne buluyorsa anlamıyorum. Bak gidiyor Pars'ın yanına. Ey baba nereye gitti bak. Halkına bak.
Hadi. Hadi gel hadi. Sus. Oraya, Narkoz oraya gitme. Cane Corso Power. Power. Coco. Cane Corso Coco. Cane Corso Power. Corso ne oldu oğlum? Narkoz gel oğlum. Gel oğlum. Gel gel. Kalk kalk. Ya sen ne yapıyorsun? Boç sen niye kardeşini mi sanıyorsun Boç? He? Gel bakalım gelmiş buraya. Gel gel Narkoz gel. Narkoz gel şimdi gel. Narkoz fotoğraf al bize buradan gel. Narkoz gel. Narkoz gel şimdi gel. Koko gel. Aferin. Aferin gel Narkoz. Narkoz gel oğlum. Narkoz gel. Narkoz. Buraya gel. Narkoz buraya gel. Gel buraya. Buraya gel Narkoz. Gel buraya. Aferin. Aferin Narkoz'a. Aferin oğlum. Aferin Narkoz gel. Narkoz buraya gel. Aferin bak nasıl sayıyor beni. Narkoz aferin bak bağıracaksın demek ki. Bağırırsan geliyor. Narkoz buraya gel. Narkoz buraya gel. Narkoz. Aferin oğlum. Aferin Narkoz'uma benim. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin Narkoz'uma benim. Hadi senin yerim ben. Aferin oğlum. Bak. Narkoz. Gel. Ya neydi ne yapıyorsun ya? Ben bunları bir yürüyüşe getiririm. Ya Koko. Aferin. Koko'ya bak ya. Nasıl acayip sevecen ha bak. Aferin. Emircan bu Koko'yu daha çok seviyormuş. Gel. Aferin kızıma benim. Aferin benim kızıma. Temiz ağzı var bak tertemiz.
Ay Lady buna kızay çıkar aradan diyor. <laughs> Ben Lady'yi seviyordum. Koko gelince Lady kızdı. Hadi gelin bakayım, sizi bir getireyim hadi. Hadi hadi Narkoz. Narkoz hadi hadi. Bella. Buraya gel Bella. Hadi gel. Narkoz gel hadi. Narkoz. Narkoz gel oğlum hadi Narkoz hadi. Narkoz hadi gel Narkoz. Narkoz hadi gel. Hadi Narkoz. Hadi Narkoz gel. Hadi. Hadi bak. Sen gel, sen de yavaş hadi gel. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ben bunları bir gezdireyim. Narkozla bir dışarıda zaman geçirelim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.